Evet gençler merhaba. İkinci fiilimsiler testi için, soru çözümü için yine bir video çekmeye karar verdim. Teknik bazı konularda sıkıntı olabilir seste, görüntüde. Anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Hemen ilk sorudan bakalım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Hızlı hızlı geçelim. Konu tekrarınızı yaptığınızı düşünerek, bazı şeyleri bildiğinizi düşünerek hızlı hızlı soruları çözmeye çalışacağım. Hızlıca bakalım. Şimdi birinci soruda diyor ki, aşağıdaki cümlelerden hangisinde hem zarf fiil hem de sıfat fiil kullanılmıştır? Zarf fiil ve sıfat fiilleri bulacağız. Bakalım. Düşünmeye bu isim fiili, maaşmak eklerinden almış. Çalışmaya isim fiil ve başka da bir fiilimsi eki almış. A şıkkımız olamaz. Karşımızdaki kişiyi gözlerine bakarak, şimdi bakarak nasıl? Bakarak. Zarf fiilimiz var. Dinlemedikçe yine bir zarf fiilimiz var. Onunla iletişim kuramayız. Başka da fiilimsimiz yok. Sadece zarf fiilimiz var. Şimdi çok çalışıp, ıp, arak eki biliyorsunuz zarf fiil ekiyle çok çalışıp başarılı olan, nasıl başarılı olan? Çok çalışıp başarılı olan zarf görevine, çalışmak fiilini zarf görevine sokmuş. Başarılı olan insan, olan insan nasıl insan? Olan insan şeklinde de. Şimdi bu çok çalışıp ifadesi, çalışıp ifadesi zarf, olan ifadesi sıfat. Zarf fiil, sıfat fiil olarak doğru cevabımızı C şıkkını işaretliyoruz. Son şıkka da bir bakalım. Yağmurlu gecelerin hatırlattığı bir duygu. Nasıl bir duygu? Hatırlattığı duygu. Buradaki tık ekimiz var. Dolayısıyla sadece sıfat fiilimiz var. Doğru cevap Ceyhan. Hemen ikinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil cümleye anahtar kelimemiz şu. Durum anlamı katmıştır. Önce bir neleri bulacağız? Önce zarf fiilleri bulacağız. Sonra onun hangi anlamı kattığına bakacağız. Şimdi otobüs beklerken ifadesi zarf fiilimiz. Duyunca ifademiz zarf fiilimiz. Uyutur uyutmaz ve inceleyerek. Şimdi bakalım hangisi zaman hangisi durum veriyor. Şimdi fiillere soruları soracağız. Ne zaman arkadaşlarını gördü? Otobüs beklerken. Zaman anlamı katmış. Ne zaman kapıya koştu? Kardeşinin geldiğini duyunca yine zaman anlamı katmış. İşlerini yapmaya ne zaman koyuldu? Çocuğu uyutur. Yine zaman anlamı katmış. Ama şu D şıkkına bakalım. Başlayacaktı. Nasıl başlayacaktı? Bazı kitapları inceleyerek. Bak nasıl sorusunu sordum. Yani durumunu verir. Doğru cevap Denizli olacak. Üçüncü soruya geçelim hemen. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki altı çizili fiilimsilerden hangisi bu dizelerdeki fiilimsiyle aynı türdedir diyor. Önce dizelerdeki fiilimsimizin türünü belirleyelim. Siyah kayıklarıyla geçiyor balıkçılar. Geçiyor. Şimdiki zaman eki aldığı için çekimli fiil fiilimsi olamaz. Küreklerin vuruşu. İşte şuradaki ifademiz ış. Hatırladınız mı? İsim fiillerde ma, ışmak eklerimiz vardı. Buradaki vurmaktan vuruş olmuş. Yani isim yapmış bunu. Dolayısıyla isim fiili bulacağız. Zaten aldığı ekler bize ipucu veriyor ama ekler üzerinden gitmeyelim yine. Ağaran saçlar. Nasıl saçlar? Ağaran saçlar. An eki sıfat yapmış. Tutuşup.
Ip, arak eklerimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Durumunu bildirdi bize. Tutuşup ne yapmış? Tutuşmak fiilini zarf yapmış. Bulmayı geçelim. Gördüğüm gündü. Hangi gündü? Gördüğüm gündü. Dık eki sıfat fiili yapmış. Yani A şıkkı sıfat, B şıkkı zarf, D şıkkı yine sıfat yapmış. Ama C şıkkında bulmak, bulmamak şeklinde yapabiliyorum. Mayışmak eklerinden birini aldığı için isim fiil oluyor. Doğru cevap C şıkkı. Hemen dördüncü soruya bakalım. <clears throat> Şimdi değişik bir sorumuz var. Burada aslında ekleri bizim tamamlamamızı istiyor. Yani bazı fiilimsi eklerini kullanarak cümleyi tamamlamamızı istiyor. Hemen soruya bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde boş bırakılan yere diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi eki getirilmelidir? Bakalım. Dünyada bir ilke imza atan, İstanbul Gelişim Sanat Yası atan sıfat fiil eki getirdim. İkinci cevap, ikinci şık. 81 ilde sahnelenen Kazasız Kul Olmaz adlı oyun sahnelenen yine sıfat fiili getirdim. 3. Bu oyun dünyada ilk defa yapılan bir uygulamayla, bak yapılan yine sıfat fiili getirdim. Ama son şıkta oyun başlamadan önce, başlamadan zarf fiil eki gidiyorum. Madan meden hatırladınız. Madan meden zarf fiil ekini getirebildiğim için doğru cevabım Denizli oluyor. Çünkü diğerleri sıfat, bu zarf fiil eki. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi kullanılmıştır? Bakalım hemen. Şöyle ben işaretleyeyim, sonra işin konuşma kısmına geliriz. Şöyle fiilimsilerimizi işaretleyelim. Şimdi ben fiilimsilerimizi işaretledim. Hemen buldum. Beraber bulalım. Şimdi gitmeden, meden, madan eklerimiz vardı. Görüyor musunuz? Bunun meden, medan ekinin olup olmadığını nasıl anlıyorum? Şimdi bazılarınız diyebilirsiniz ki hocam ortadakine ben isim fiil eki derim. Sondakine de ne derim işte ayrılma hal eki derim. Hayır, yapamazsınız. Çünkü fiile soru soruyorum. Ne zaman gerekli kontrolleri yapmalısınız? Elektrikler gitmeden. Bu bunu zaman zarfı yapmış. Zaman zarfı yaptığı için gitmek fiilinde zarf yapan bir ek olmak zorunda. O ek de meden ekidir. Köye gelen postacı. Hangi postacı? Nasıl postacı? Gelen postacı. Bakın yine sıfat yapmış. Yaşanası yer. Ne yapmış? Sıfat yapmış. Nasıl yer? Yaşanası yer. Anası mezar dikecekmişteki ası. Yapılmış resimler. Hangi resimler? Yapılmış resimler. Bakın B şıkkı sıfat yapmış. C şıkkı sıfat yapmış. D şıkkı sıfat yapmış. A şıkkını hatırlayın, zarf yapmıştı. Dolayısıyla farklı olan A şıkkı doğru cevabımız Adana. Hemen 6'ya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Şimdi bize bir tanımlama yapmış. Bakalım, kışa hazırlanmak için yakacak aldık cümlesindeki yakacak sözcüğü, yani şuradaki sözcükten bahsediyor. Sıfat fiil eki yardımıyla kalıcı isim olmuş. Şimdi kalıcı isimler neydi? Sürekli uyarısını yapıyorduk zaten. Artık bir nesnenin ismini karşılayacak demiştik. Burada yakacak derken bize neyi kastediyor aslında? O odunların, değil mi? Kömürün veya odunun ismini kastediyor. Buna benzer bir kullanım olacak. Hatta çok klasik örnekler veriyorduk hatırlarsınız. İşte dolma diyorduk, işte ne bileyim yemek diyorduk, değil mi? Çakmak diyorduk vesaire vesaire. Şimdi kıracak odun diyor. Bakın kıracak kelimesine ben kalıcı isim diyemem çünkü odun ismini bize vermiş.
Dolmuş durağına buraya geçelim. C şıkkına bakalım. Dönen araba diyor. Nasıl araba? Dönen araba. Direkt zaten sıfat fiil diyoruz buna. Sıfat tamlaması oluşturduğu için. D şıkkına bakalım. Onun tavsiye ettiği sorular. Hangi sorular? Tavsiye ettiği sorular. Yine bir sıfat tamlaması oluşturduğu için buna da doğru cevap diyemem. Şimdi ama B şıkkındaki dolmuş ifadesine bakın. Buradaki bakın burada amaç dolmuş kelimesini verirken fiil durumunu korumuyor artık. Dolmuş derken bir nesnenin ismi, yani arabayı kastediyor. Bir otobüsü kastediyor. Arabayı kastettiği için bir nesnenin ismini karşıladığı için ben B şıkkına, B şıkkındaki dolmuş kelimesine kalıcı isim diyeceğim. Doğru cevabımız Bursa. 7'ye bakalım hemen. Burnumuza gelen her koku ruhumuzda ayrı bir nakış oluyor. Bu cümledeki fiilimsiye bağlı kelime grubu, ilk testimizde de vardı hatırlarsınız. Kelime grubu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş? Şimdi önce fiilimsimizi belirliyoruz. Gelen. Nasıl koku? Gelen koku. Şimdi kokuyla bir bağlantısı var. Bunu da tek başına bırakamayacağımız için çünkü her kelimesi koku kelimesinin de bir sıfatıdır. Gelen her koku şeklinde zaten bunlar birbirine sıfat tamlamasıyla bağlanıyor. Zaten şıklara baktığınızda gelen her koku ifadesi nerede var? Direkt burada var. Burnumuza da buraya bağlıyoruz, topluca okuyoruz. Burnumuza gelen her koku şeklinde okuyabildiğimiz için de doğru cevabımız Denizli. 8'e bakalım. Sıfat fiiller cümlede çoğunlukla sıfat görevinde kullanılır. Ancak niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılır. Yani adlaşmış sıfat. Kısacası bu uyarıyı çok yapmıştık size sınıflarda. Adlaşmış sıfatı istiyor bizden. Bakalım adlaşmış sıfat neydi? İşte sıfat tamlamasındaki sıfat yanındaki ismi bazen içine hapsediyordu. Bakalım. Yırtık ayakkabısı olan bir çocuğa ayakkabı aldılar. Şimdi yırtık olan bir çocuk. Bakın çocuk ifadesini vermiş mi yanındaki isim? Nasıl çocuk? Olan çocuk. Dolayısıyla adlaşmış sıfat diyemem. Bu sıfat tamlamasıdır. Aldığı mesaj. Mesaj bakın ismini vermiş mi? Vermiş. Nasıl mesaj? Aldığı mesaj. Dolayısıyla sıfat tamlaması. Yemeğe katılacakların listesini. Bakın şimdi fiilimsin bu. Katılacaklar. Anası mezar dikecekmişteki bu ecek. Katılacaklar dediğimde aslında ben ne anlamam gerekiyor buradan? Katılacak insanların listesi, katılacak çocukların listesi, katılacak kişilerin listesi. İstediğiniz bir ismi ekleyebilirsiniz oraya. Dolayısıyla bu sıfat tamlaması değil, bu nedir? Adlaşmış sıfattır. Aşağıdaki şıka bakalım. Silinmiş yazı. Bak yazı ismini verdiği için nasıl yazı? Silinmiş yazı diyebildiğim için bu sıfat tamlamasıdır. Adlaşmış sıfat değildir. Adlaşmış sıfat C şıkkı. Geçelim 9. soruya. Sıfat fiillerle çekimli fiiller karıştırılabilir. Karıştırmamak için sözcüğün yüklem görevinde mi, sıfat ya da adlaşmış sıfat görevinde o kullanıldığına bakmak gerekir diyor. Evet, bu uyarıyı ben sürekli size yapıyordum zaten. Ekler üzerinden gitmeyin, görevler üzerinden gidin diye. Bakalım hangisi hangi görevde, zaten soru az buçuk size ipucu verecek. Şimdi diyor ki sararmış bir defter. Nasıl bir defter? Sararmış defter. Bu sıfat. Doğru mu? Doğru. Örülmüş duvar. Nasıl duvar? Örülmüş duvar. Yine sıfat.
Nasırlaşmış el. Nasıl el? Nasırlaşmış el. Sıfat. Ama çizilmiş ülke diyemem. Niye? Çünkü burada ülkenin çizildiğini söylemiyor. Yüzyıllar önce çizilmiş ülkenin sınırlarından bahsediyor. Yani bu devrik bir cümledir. Kurallı hale getirdiğimiz zaman yüzyıllar önce bu ülkenin sınırları çizilmiştir. Yani yüklemdir. Dolayısıyla buradaki mış eki sıfat fiil eki değil, duyulan geçmiş zaman ekidir. Yani çekimli fiil ekidir. Çekimlendiği için de fiilimsi olamaz. Doğru cevabımız Denizli. 10. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim fiil isim tamlaması içinde kullanılmıştır diyor. Bakalım. Önce isim tamlamalarını bulalım. Gülüşü bana annem hatırlıyordur. Burada bir isim tamlaması ben göremedim. Börekleme saklama kabı. Şu ifadeye dikkat edeceğiz. İhtiyacı olanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Burada da bir isim tamlaması. Belki gözümden kaçıyordur, göremedim. Programın sonu. Şimdi iki tane ben gözüme çarpan iki tane isim tamlaması gördüm. İsim tamlamasını buldum. Ama ne diyor? İsim tamlamanın içinde bir de isim fiil olacak diyor. Yani fiilimsi olacak. Şimdi programın sonu ifadesine bakın. Program isim, sonu isim. Dolayısıyla burada fiilimsi yok. Ama B şıkkında saklama kabı diyorum. Bu bir isim tamlamasıdır. Saklamak fiilini buradaki ma eki ne yapmış? İsim yapmış. Yani isim fiil diyoruz. Doğru cevabımız Bursa. Pardon. Doğru cevabımız Bursa. Geçelim hemen. 11. soruya bakalım. Görünen köy kılavuz istemez atasözünde sıfat fiil bir sıfat tamlaması oluşturmuş diyor. Bakalım. Görünen köy nasıl köy? Görünen köy. Buradaki en eki görünmek fiilini ne yapmış? Sıfat yapmış. Yanında bir isim olduğu için sıfat tamlaması oluşturmuş diyor. Buna benzer kullanım. Yani sıfat fiili istiyor bize. Kısacası. Şimdi çok oku ki başkalarına söyleyecek güzel sözlerin. Bakın şu ifadeyi şöyle bir çizelim önce. Ondan sonra okuduklarının ifadesini çizeyim. Yapacaklarının ifadesini çizeyim. Bizimle geleceğin ifadesini çizeyim. Şimdi ben aslında sıfat fiillerin üzerini çizdim. Bizim burada bakacağımız hangisi sıfat fiil oluşturmuş? Bakın güzel sözler. Bu kendi içerisinde bir sıfat tamlaması. Söyleyecek söz. Nasıl söz? Hangi söz? Söyleyecek söz. Sıfat tamlaması oluşturmuş mu? Evet. Sıfat tamlaması oluşturduğu için doğru cevap Adana. B şıkkında sıfat tamlaması oluşturmamış çünkü bu bir adlaşmış sıfattır. Okuduklarını yani okuduğu kitabı, okuduğu metin, okuduğu bilmem ne herhangi bir isim getirebiliyorsunuz. İsmi içine hapsetmiş. Yapacaklarımızı yani yapacağımız işleri, yapacağımız şeyleri vesaire herhangi bir ismi içine hapsetmiş. B ve C şıkkındakiler de nedir? Adlaşmış sıfattır. D şıkkında da yanında bir isim olmadığı için sıfat tamlaması kuramıyor. Doğru cevabımız Adana sıfat tamlaması kurduğu için. Son sorumuza bakalım. Sonra da bitirelim. Aşağıdakilerden hangisinde aynı türde birden fazla fiilimsi kullanılmıştır? Yani iki tane fiilimsi olacak ama ne olacak? İki veya daha fazla fiilimsi olacak ama aynı tür olacak. Yani iki tane isim fiil ya da iki tane sıfat fiil ya da iki tane zarf fiil vesaire vesaire. Şimdi kazandığı ödül. Nasıl ödül? Kazandığı ödül. Sıfat fiil.
Kimsesiz çocuk. Buradaki isim olduğu için ben buna fiilimsi diyemem. Bir tane fiilimsi var. Doğru cevabımız A şıkkı olamaz zaten. Sandalyeye oturup ıp, arak durum zarfını verir. Dolayısıyla ne diyecektik buna? Zarf fiil diyecektik. Evet, burada da arak ekimiz var. Gördüğünüz gibi. Yine ne diyecektik buna? Zarf fiil eki diyecektik. İki tane nasıl konuştu? Bağlayarak konuştu. Nasıl kollarını bağlayarak konuştu? Sandalyeye oturup kollarını bağlayarak. Dolayısıyla ikisi de durum zarfını verdiği için ve fiilleri zarf yaptığı için iki tane zarf fiil. Doğru cevabımız Bursa. Ama diğer şıklara da bakalım. Yapma çiçekleri yavaşça masanın üzerine bıraktı. Burada herhangi bir şey göremedim ben. İki tane fiilimsi göremedim. D şıkkı çocuğu görmeden kararını açıklamadı. Görmeden madan bir tane yine neyimiz var? Fiilimsimiz var. Doğru cevabımız Bursa. Gençler bugünkü soru çözümlerimiz bu kadar. 12 soru. Toplamda 24 soru fiilimsiyle ilgili çözmüş olduk. Belki fiilimsiyle ilgili böyle bir genel tekrar videosu da çekmeyi düşünüyorum fırsat bulabilirsem. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizleri çok özledim. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Ailenize çok dikkat edin. Çok gerekli olmadıkça dışarı çıkmamaya çalışın. Bol vaktinizde kitap okuyarak ve derslerinize tekrar yaparak değerlendirmeye çalışın. Kendinize çok iyi bakın.